İşletme Analitiği Ünite 3 Özet. Excel çalışma sayfalarında bulunan metin verilerini isteğe uygun olarak düzenlemek. Metin verileri, sayısal verilere göre daha az yapılandırılmış bir kullanıma sahiptir. İşletme tabloları, metin verilerinin düzenlenmesinde veri doldurulamaz bir yere sahiptir. Metin verilerinin veri tabanlarında düzenlenmesi ancak veri tabanında tutulacak kadar yapılandırılmış veriler için söz konusudur. Oysa işletme tabloları birçok farklı metin düzenleme özelliği sunmaktadır. Verilerin istenen özellikleri taşımadığı durumlarda yararlanılabilecek Excel özelliklerinden bazıları veri bölümlemesinin uygun olmadığı durumlarda soldan, sağdan veya aradan parçalama işlevlerinden yararlanılabilir. Bir metin içinde aranan karakterin pozisyonunun belirlenmesinde bul ve embul işlevleri, metin üzerinde yapılacak düzenleme için yardımcı bilgiler döndürmektedir. Metin düzenlemede diğer işlevlerden bazıları kırp, uzunluk, yinele, birleştir, değiştir, sayıya çevir, büyük harf, küçük harf, yazım düzeni, damga, temiz ve yerine koydur. Excel'de istenilen verileri seçmek. Excel 1 milyondan fazla satıra ve 65 binden fazla sütuna sahiptir. Taşıyabileceği bilgi miktarı bilgisayarınızın belleğine ile sınırlıdır. Bu koşullarda aranan verinin gözle takip edilerek bulunması genellikle olanaksızdır. Excel'in bu açıdan sunduğu özelliklerin bir kısmı çalışma sayfası işlevleri iken bir kısmı menü seçenekleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Menü destekli işlevler arasında bul, değiştir ve özel git yer alırken, sayfa işlevleri arasında satır, satır say, sütun, sütun say, düyeşara, yatay ara, indis, kaçıncı, kaydır ve dolayı yer almaktadır. Excel ile tarih ve zaman hesaplamaları yapmak. Tarih ve zaman verileri, veri yönetiminin belki de en fazla özen gösterilmesi gereken veri türleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Veri ambarlarının verileri tarih ve zaman damgalı olarak tutma zorunluluğu olduğu da unutulmamalıdır. Excel'in tarih ve zaman konusunda zengin bir çalışma sayfası işlev kütüphanesi vardır. Bu işlevler arasında verileri damgalama için kullanılabilecek şimdi, bugün, gün, ay, yıl, saat, dakika, saniye ve takvimleme ve zamanlama işlevlerinde yararlanılabilecek seri tarih, seri ay gün say, gün 360, haftanın günü, hafta say, tarih, tarih sayısı, zaman, zaman sayısı yer almaktadır. Diğer bazıları ise iş günü, iş günü, ulu SL, tam iş günü ve tam iş günü, ulusil'dir. Excel ile koşullu ifadeler oluşturmak. Koşullu ifadeler, gerek görselleştirmede gerekse karmaşık formüller oluşturmada çok kullanışlı işlevler içermektedir. Diğer hücrelerdeki verilerin özelliklerine göre formülleri koşullandırmak mümkün olmaktadır. İşlev kategorilerinde mantıksal ve istatistiksel altında sınıflanan bu işlevlerden bazıları eğer, ve, ya da, değil, eğer say, çok eğer say, e topla, çok topla, eğer ortalama, çok eğer ortalama ve eğer hata sayılabilir.